Ee, nasıl buldun fakülteyi?
İlk intibam müspet.
Bakalım dersler başlayınca ne düşüneceksin? Artık talebeler bizim gençliğimizdeki gibi değiller.
Zaten olmasınlar.
Dünkü hadiseleri duymuşsundur.
Duydum tabii.
Bizim fakülteden de birçok talebe gözaltına alındı.
Öyleymiş, haberleri aldım. Kardeşim de burada okuyor.
Öyle mi? Onun da hocası olacaksın demek.
Öyle görünüyor.
Peki, sen odana alış biraz. Biz çıkalım.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Aramıza hoş geldin Ahmet. Geldiğine çok seviniyoruz.
Sağ olun.
Alo.
Merhaba Ayla.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Bu akşam müsait misin?
Evet.
Seni bir operaya götürmek istiyorum. Çok özel bir opera. Carmen.
Çok memnun olurum.
Sekizde seni alırım. Önce bir yemek yeriz.
Tamam, sekizde görüşürüz.
Ya babamı orada bırakmak hiç içime sinmedi.
Yasemin, bir iki gün kalsın adada. Biz onu sonra buraya getiririz. Hem Rüya da çok sevinir.
Demek bu gece babaanne de kalıyor.
Hı hı. Ayrıca sürprizin de odanda seni bekliyor.
Ha, harika. Ha, bayıldım. Nereden aldın?
Melahat abla dikti.
Bir zamanlar her şeyimi o dikerdi. E bu elbiseyi nerede giyeceğim peki?
Carmen operasında.
Sahi mi?
Evet.
Bilet buldun demek, inanamıyorum.
Evet.
Ne zamandır hayalini kuruyordum.
İşte bu gece hayalin gerçek olacak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Of, bu da çok dekolte anne.
Gece için uygun kızım.
Doğru dürüst tek elbise yok. Hay Allah, daha saçım yapılacak.
Bu nasıl?
Fena görünmüyor. Bir deneyeyim. Bu Ahmet'le ilk randevum. Güzel görünmek istiyorum.
Zaten güzel görünüyorsun kızım. Bu kadar telaşa lüzum yok.
Bu operaya bilet bulmak neredeyse imkansızdı. Ama halam sağ olsun.
Güzel bir binaymış değil mi?
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, haberi duydum. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de tebrik ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Biz giriyoruz içeri. İyi eğlenceler.
Yasemin?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.